Allah sizin suretlerinize bakmaz, gönlünüze bakar. Peygamber Efendimiz, Allah sizin suretlerinize bakmaz, gönlünüze bakar. Bu sebeple bir gönül sahibini arayınız diye buyurdu. Cenab-ı Hak, ben secdenin şekline de bakmam, altın bağışlamana da. Ben sana bir gönül sahibinin gözüyle bakar görürüm diye buyurdu. Sen kendi gönlünü gerçek gönül sandın da gönül sahibi arifleri aramayı bıraktın. Gönül öyle bir varlıktır ki şu 7 kat gök gibi 700 gök orada kaybolur, görünmez olur. Bu çeşit gönül kırıntılarına, gönül döküntülerine gönül deme. Sebzvar'da Ebu Bekir'i arama. Gönül sahibi altı yüzlü ayna gibidir. Allah altı yöne de o aynadan bakar. Allah, ey kulum bana temiz bir gönül getir der. Ey zengin! Sen Allah'ın huzuruna 100 çuval altın götürsen, Cenab-ı Hak buyurur ki, ey getirdiği yükler altında iki büklüm olan kişi, bana gönül getir, gönül. Eğer o gönül senden razı ise, ben de senden razıyım. Ama gönül senden yüz çevirmişse, ben de senden yüz çeviririm. Ben sana bakmam, gönüle bakarım. Ey can! Armağan olarak bana gönül getir. Gönül seninle nasılsa, ben de öyleyim. Cennetler anaların ayakları altındadır. Evlatlar annelerinin gönüllerini kırmazlar, onlara saygı gösterirlerse onların hürmetine cennete gireceklerdir.